Tuğba Hanım hem kesime hem permaya geldi. Aslında saçları kıvır kıvırmış. Buradan saçlarını sürekli düzleştirici yapan, fön çeken hanımlara da örnek olsun. Dalgaların hepsi böyle bozulmuş. Aslında çok güzel dalgaları varmış. Gördüğünüz üzere uçlar dümdüz sopa gibi kalmış. Önlerde yanlardaki kısım bozulmuş. Yeni nesil permayla sizi tekrar eski kıvırcık doğal saçınıza döndüreceğim. Okey mi? Tek endişem çok kabarır mı? O yüzden arkaları biraz daha kalın sararak kontrol altına almayı sağlayacağım. Buraları biraz daha ince yapacağım. Ama kıvır kıvır değil, iri dalga bir şey olacak. Siz sadece o dalgaların tülermemesi için bir ürün kullanacaksınız ve jöle, köpük burada son tercihim. Köpük bir, sıktım şişer. Jöle sertleştirir, kazık gibi yapar. O yüzden krem sakinleştirsin, buklelerin tülermemesini sağlasın yeter. Edremit'ten buraya kadar geldiniz. Umarım geldiğinize değmiştir.
Gerçekten geldiğime değdi. Ellerinize sağlık. Doğal olsun istemiştim ama bu kadar olacağını düşünmemiştim. Çok mutlu ayrılıyorum.
Şey der misiniz? Doğal istedim ama çok doğal oldu.
<laughs> Yok.
Bu kadar doğal istemedim. Eski saçlarınız, kıvırcıklarınız geri geldi. Siz zaten orijinalde böyleymişsiniz. Çok da böyle hava yapmamıza gerek yok.
<laughs> Yok yok ama siz ayrı ayrı düşündünüz. Arkasını, önünü, düz kısmını, yoğun formunu ona göre farklı şekilde sardınız. Bu da onun sonucu. Elinize sağlık. Size ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Güle güle kullanınız efendim. Çok mersi.